Devrilirken zaman, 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 bizde mi kabahat? Cam gibi dağılmış parçalarım ayaklarına batar. Yıpranmış haritada bulunduğum yer kapkara. Burada saat 6'dan sonra kapanır lambalar. O saatten itibaren kendini sürükle, küller gibi dört bir tarafa uçuşsun düşüncen. Ünlememden tedirginken en ücra köyler bir cümle kur durduk yere. Sevinsin üzülenler. Dikenli tellere çarpan gül gibi örselenmiş, yine de cesur yine de dik. Fakat çok gücenmiş. İncecik şu gövdesine dünyayı yüklenmiş, yapraklarını çekiştirir rüzgar, böyle çok güzelsin. Artık uzağındayım, yanıp sönen ışıklar olur ya hani, geceleyin sanki göz kırparlar. Dudaklarımda yer eden o manidar ıslıkla hayat 15 yaşındaydı, zamansa kırkında. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından. Devrilsin zaman bırak hem yaz hem de güzde, çocukluğumun telaşesi tokat gibi yüzde. Devrilsin zaman hem yokuş hem de düzde, hayatta soğuduğun ne varsa alışmak mümkünse. Çapak çapaksa gözlerin, sürünürse ayakların, dağınıksa yakan paçan, kurumuşsa yanakların, duymuşsundur. Ben şarkılarla hayattayım. Gelirim kuyruklu bir yıldıza dokunursa kanatlarım. Kaybolurken ruhlar belirsizliğin girdabında, bilirsin masumdur herkes attığı ilk adımda. Yıllarımızın üstü tozlu, inatlaşırlar bütün kaybettiklerimiz zaman sihirbazında. Orada bekler bizi tüm ıssız gölgeler, orada yutar maviliği boranlar. Günler bizi oyalar, toynaklarında kıvılcımlar nefes nefese kovalar, dokunamazsın yelelerine. Boşuna yorulma. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından. Devrilirken zaman, boran ve fırtına. Devrilirken zaman, burada tuhaftır manzara. Devrilirken zaman, bizler kalırken altında. Devrilirken zaman, ağırdır sandığından.